Bismillahirrahmanirrahim. Ey halkım! Sözüme yine birliğimizi, bütünlüğümüzü sağlamayı hatırlatmakla başlayacağım. Halkıma derim ki, herkes aynı apartmanda oturduğu komşularıyla varsa kırgınlığı onu ziyaret edip son verecek. Sonra köylerde ve mahallelerde, ülke genelinde, bütün şehirlerde herkes birbirini ziyaret edecek, insan olduğumuzu, kardeş olduğumuzu hatırlayacağız. Kin, nefret ve düşmanlığa son vererek kaynaşıp kucaklaşacağız. Bunu kendi huzurumuz için, çocuklarımız için, torunlarımız için, gelecek nesillerimiz için, ülkemiz için yapacağız. Farklı inançtan, farklı ırklardan insanlar bir araya geldik. Devleti kurduk. Vatandaşlık şemsiyesi altında toplandık. Birbirimizi hazmedip kimse kimseyi hakir görmeyecek. Bir annenin çocuğunu sevdiği gibi birbirimizi seveceğiz. Biz yönetici kadrosu olarak her evi, her haneyi kendi evimiz bileceğiz. Asla hiçbir vatandaşımızı ayrıştırmayıp ötekileştirmeyeceğiz. Bize inanır, ruhsat verirseniz gece gündüz sizlerin huzur ve rahatınız için bütün gücümüzle çalışacağız. İnsanlarımızın inşallah yarın ne yiyeceğiz düşüncesine son vereceğiz. İnsanlarımızın belini büken ekonomik sıkıntı ailelerin yuvasının yıkılıp parçalanmasına sebep oluyor. İktisadi geçim sıkıntısı maddi manevi bütün değerleri parçalıyor. Bunu yaşayarak biliyoruz. Belki sık sık dillendirerek sıkıcı oluyorum. Ancak inanın başka çıkış yolu yok. Önce birliğimizi, kardeşliğimizi kuvvetlendireceğiz. Bunu yapmazsak veya yapamazsak hiçbir alanda başarılı olamayız. Bunu herkesin iyi anlamasını isterim. Kardeşlerim, teşekkür ederim. Bizi izleyin. Selamun Aleyküm.